Nazan, ya kızım yetiş.
Ne oldu?
Annen oğlumun cenazesi diye tutturdu. Reisin yanına gitmek istiyormuş. O da hiç yanına varılacak gibi değil. Benim hanım zor zapt ediyor. Sen de bir gelsen konuşsan. Ha?
Tamam geldim geldim.
Bırak oğlum, konuşacağım. Bırak da al. Çekil. Çek.
Ne yapıyorsun?
Oğlumu istiyorum ben. Oğlumu istiyorum. Öldüyse de ölüsünü istiyorum.
Annem bak çok haklısın. Ama yapma ne olur. Kimse için kolay değil. Hepimiz şoktayız, yapma.
Sen ben şokta oluruz. Ama o olamaz. Fevzi şokta olamaz. Oğlumu öldü deyip kös kös oturamaz. İte köpeğimi parçalattılar oğlumu.
Annem.
Tuncay, adamları topla, arabaları hazırlasınlar, herkes dolu olsun, tamam mı?
Emrin olur reis.
Ona söyle gitsin, konuşacaksa odasında konuşsun, tamam mı? Adamın asabını bozmasın.
Geri mi geldi aklın başına?
Abla kurban olayım gel biz odaya gidelim. Allah rızası için.
Türkan bak sonu kötü olacak. Zaten sinirim tepemde. Bir de seninle uğraşmayayım kadın.
Ne zaman uğraştın ha? Ne zaman? Ne zaman lafının üstüne laf söyledim? Ama bu başka. Evlatlarım söz konusu olunca bu başka. Susmam, susmam. Sen de bana değil, oğlunu vuranlara horozlanacaksın Fevzi Efendi. Bana değil.
Anne.
Siz gitmeyecekseniz verin elinizdeki makinaları. Biz gidelim, biz.
Ananı odasına götür, sonu kötü olacak.
Reis Behzat geldi, kapıdalar. Kartal'la beraberler.
Oğlun geldi. Nazan, Tuncay. Siz ikiniz benimle gelin. Dışarıda kimseyi görmeyeceğim.
Kadriye abla.
Oktay arabada mı?
Oktay arabada yok.
Nasıl yok?
Sorunumuz var. Oktay nerede bilmiyoruz. Behzat Aga da bilmiyor.
Behzat, gene ne dolaplar çeviriyorsun? Benimle oyun oynama.
Ben bir şey çevirmiyorum Fevzi. Buraya tek başıma geldim. Bak, üzerimde silah da yok. Kartal'a güvendim. Söyleyeceğini telefonda değil, yüzüne söyle dedi. Biz de çıktık geldik buraya.
Tamam, ne söyleyeceksen söyle. Lafı ortaya saldık, içeride millet cenaze bekliyor.
Vallahi birader ne desem. Ben de şoktayım yani.
Oktay'ı vuran bu kansız. Yunus Çingel. Ortalıktan kaybolmuş. Oktay'ın yerini de söylememiş. Adamları onu arıyor.
Vurdum reis dedi. İndirdim dedi. Bizim de boşluğumuza geldi, sorgulamadık. Sonra adettendir dedik. Bahşişini verdik, gönderdik. Daha sonra bu cenaze mevzu çıkınca ben oğlum git insanların cenazesini teslim et dedim. Sonra da ortadan kayboldu. Hiçbir yerde yok.
Nasıl iş bu ya? Oktay vurulurken görüp eden yok mu yani?
Yok.
Olayın başka da bir boyutu var bence. Bu vurdum dedi, belki de vurmadı. Oluyor bazen böyle şeyler. Namım yürüsün hesabı. Dolandı dolandı gitti.
Kamera kayıtlarında gördük, bizim mekana girmiş dolanıyor.
İşte ben de onu diyorum Fevzi Bey. Dolandı dolandı gitti.
Olmayacak şey değil.
Arkadaş bu nasıl iş ya? Nasıl bir kader ya? Olan sağ mı ölü mü bilmiyorum ki. Besat, bu adamı bulacaksın bana, tamam mı?
Biz de arayalım. Hepimiz dört koldan.
Şu an yapılacak en mantıklı şey bu.
Tamam. Bu iş göze göz dişe dişten çıktı, başka bir şey oldu. Biz de mahcubuz Fevzi. Birlikte arayalım, sıkıntı yok.
Komiser, sen eski polisin, bu işlerden anlarsın. Bu işin başına geç, tamam mı? Nazan, Kartal'ın yanından ayrılma. Sen de ona yardım et. Tuncay, ne kadar adamın varsa topla. Hepsini, tamam mı? Bir an önce o Yunus denen çakalı bulalım.
Aga size emanet.
Emre çantamı getir. Ne yapıyoruz? Neresi ilk durak?
Şimdi benim yol üstünde ihtiyarla bir aile bir meselem var. Onu çözelim, sonra devam. Sana da uygunsa.
Hay hay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.